Merhaba sevgili gençler. beşinci sınıf Türkçe dersi Sözcükte Anlam Soruları dört. Sözcükte anlamda deyim ve atasözü ile ilgili dokuz tane soru çözeceğiz. Hemen başlayalım. Aşağıdaki şıkların hangisinde zıt anlamlı ifadeler bulunmaktadır? Sevgili gençler, zıt anlamlı sözcükleri, kelimeleri soruyor. Sakla samanı gelir zamanı. Sevgili gençler, acaba sakla kelimesinin aynı cümlede zıt anlamlısı var mı? Bir bakalım. Sakla saman gelir. Hayır, yok. Saman kelimesinin zıttı var mı? Gelir zaman sakla. Hayır, yok. Gelir kelimesinin de yok, zaman da yok, Adana değil. Tencere yuvarlanmış, kapağını bulmuş. Sevgili gençler, tencere kelimesinin zıttı var mı aynı cümlede? Yuvarlanmak, kapak bulmak. Hayır, yok. Yuvarlanmak kelimesinin var mı? Kapak bulmak tencere yok. Kapak kelimesinin de yok. Bulmak kelimesinin de yok. O zaman Bursa'da değil. Komşu komşunun külüne muhtaçtır. Sevgili gençler, komşu kelimesinin zıttı var mı? İkisi de komşu. Kül ve muhtaç. Hayır, zıttı değildir. Kül kelimesinin zıttı var mı? Komşu muhtaç. Hayır. Muhtaç kelimesinin de yoktur. O halde cevabımız Denizli'dir. Bakalım, yazın başı pişenin kışın aşı pişer. Yaz ve kış kelimeleri birbirinin zıttıdır ve aynı atasözü içerisinde geçmektedir sevgili gençler. İkinci sorumuz. Aşağıdaki cümlelerden hangileri zıt anlamlıdır? Sevgili gençler, birinci soruda zıt olan sözcükleri, kelimeleri soruyordu. Burada da atasözlerinin anlamları birbirine zıt olanı soruyor. Bakın, iki tane atasözü verilmiş ama anlamları, kastettiği şeyler birbirinin zıttı olacak. Yani birbiriyle çelişecek. Bakalım. Ok yaydan çıkmak, bir kişinin söylediği ağızdan çıkan bir sözün geri dönmemesi, hem suçlu hem güçlü. Suçlu kişilerin yakalanınca ağız yaparak, laf yaparak üste çıkması. Peki anlam olarak bunlar birbirine zıttı mıdır? Hayır, farklı şeyleri gösteriyor. Bu olamaz. Ağzı laf yapmak, kesenin ağzını açmak. Ağzı laf yapmak bir kişinin bir konuda bilgiç olarak konuşması. Kesenin ağzını açmak da paraya kıymaktır. Yani bir kişinin parayı korkmadan harcaması demek. Bunlar da anlam olarak birbirine zıttı değil ki, ikisi de farklı şeyleri gösteriyor. Harama el uzatılmaz, üzümünü ye bağını sorma. İşte bunlar anlam olarak birbirinin zıttıdır. Niye? Diyor ki birinci atasözümüzde harama el uzatma bak günahtır, Allah hesabını sorar gibisince bir şey söylüyor. Ama ikinci atasözünde de diyor ki üzümünü ye bağını sorma. Aman ne yapacaksın nereden aldığımı, haram mı helal mi seni ilgilenmez, sen yeter ki üzümü ye anlamındadır. Bunlar mana olarak, anlam olarak birbirinin zıttı. Hem haram yeme diyorsun hem de haram helal demeden üzümleri ye diyorsun. Birbirinin zıttıdır sevgili gençler. Yine de Denizli'ye bakalım. Ava giden avlanır. Birine tuzak kuranın o tuzağa kendisinin düşmesi. Pabucu dama atılmak da bir kişinin artık eski sevgisinden uzaklaşması başkaları tarafından. Bunlar da mana olarak farklı şeyleri gösteriyor. Birbirinin zıttı değildir.
Üçüncü sorumuz. Aşağıdaki atasözlerinden hangileri yakın anlamlıdır? Bakalım, tok acın halinden anlamaz. Bu soruyu anladık mı sevgili gençler? Anlamlarının yakın olması, yani atasözlerinin kastettiği, anlatmak istediği şeylerin birbirine yakın olması. Önceki videolarımda da söyledim, lütfen gençler şu kısmı anlamadıktan sonra şıklara geçerseniz inanın yapmakta çok zorlanırsınız. Bu, burayı anlamak zorundasınız. Anlamlarının kastettiği şeyin birbirine yakın olması. Tok acın halinden anlamaz, iş olacağına varır. Tokların açları anlamayacağı bir işin ne yaparsak yapalım sonuçta olacağına varması. Peki anlam olarak birbirine yakın mı? Hayır. Biri tok açlıktan bahsediyor, biri işten. Bu olamaz. Dost acı söyler, iyi dost kara günde belli olur. Dostlar bize her zaman mutlu ya da kötü günümüzde gerçeği söyledikleri için onların sözleri bize acıtır. Ama başka insanlar gerçeği söylemez. Hep yalan söylediği için biz kendimizin hatamızı göremeyiz. Hatasız gibi geliriz biz kendi kendimize. Dost da gerçekleri söylediği için gücümüze gider. Dost iyi günde kara günde belli olurmuş. Bu da mana bakımından Bursa birbirinin yakınıdır. Dostlar, insanların gerçek dostları hem kara günde belli olur, hem iyi günde belli olur. Hem dostlarımız bize acı söyler. Yani gerçekleri söyler demek istiyor acı söylemekle. Mana bakımından Bursa birbirine yakındır. Yine Ceyhan ve Denizli'ye bakalım. Düşenin dostu olmaz, akıl akıldan üstün. Fakir olanın, iflas edenin yanında dostu kalmazla insanların düşünceleri birbirinden üstün olabilir. Birbirine mana, kastettiği anlam bakımından yakın mıdır? Hayır, bunda da yoktur. Farklı şeyler gösteriyor. Damlaya damlaya göl olur. Sevgili gençler, biriktirmekle alakalı dolap çevirmek hileli işte. Mana bakımından kastettiği şey olarak yakın mıdır? Hayır, yakın değildir. Cevabımız Bursa. Hemen üçün, dördüncü sorumuza geçelim. Söylenmesi istenmeyen bir şeyin yanlışlıkla söylenmesi anlamına gelen deyim hangisidir? Sevgili gençler, sizler de büyüklerinizin yan, yanınızda konuşurken ağzınızdan bir şey kaçırdığınızda veya başkası kaçırdığında genellikle ne söylerler halk arasında? Ağzında bakla ıslanmıyor veya ağzından baklayı kaçırdı gibi sözler söylenir. Bakalım var mı o? A, baklayı ağzından çıkarmak. Evet, cevabımız Adana'dır. Söylenmek istenmeyen, gizli tutulan bir şeyi bazen ağzımızdan kaçırdığımızda baklayı ağzından çıkarmak diye bir deyim kullanılır. İnceleyip sık dokumak, kılı kırk yarmak her işte. Bu gizli tutulan şeyin söylenmesiyle alakalı değil. Dilinde tüy bitmek, bir şeyi onlarca defa söylemek, hale harap olmak, bir an için yorgun olmak, perişan olmak anlamındadır. Beşinci sorumuz. Aşağıdaki deyimlerden hangisi hem mecaz hem de gerçek anlamda kullanılmaz diyor. Bakalım bu ne demek istiyor sevgili gençler? Hem gerçek anlam hem de mecaz anlamda. Yaka silkelemek.
Bir kişiden bıktınız, illallah ettiniz, artık o kişiyi orada yanınızda istemiyorsunuz. Böyle durumda o kişiler için ne söylenir? Bundan yaka silktik artık Ahmet'ten, Mehmet'ten. Bu mecaz anlamdadır. Sevgili gençler, iki elinizle yakanızı tutun ve silkeleyin. Silkeleyebilir misiniz? Evet, o zaman gerçek anlamda da kullanılabilir. Çamura yatmak, bir kişinin mızıkçılık yapması, bu mecazdır. Yağmur yağdı, yolunuz çamur oldu. Siz çamura yattınız, üstünüz battı, yatabilir misiniz? Evet, o zaman gerçek anlamdır. Avucunu yalamak, beklediğiniz bir işin olumsuz sonuçlanması. Bir yerden para gelecektir, güzel bir haber gelecektir, bir şey alacaksınız veya, veya verecektir. Böylesi bir durumda olmadığı zaman avucunu yala derler. Bu mecaz anlamdır. Peki elinizi kaldırdınız, dilinizle avucunuzu yalayabilir misiniz? Evet, o zaman bu gerçek anlamda da kullanılır. Göze girmek, birinin karşısında biri için onun dikkatini çekmek için yaptığınız işlerdir göze girmek. Mecazdır. Peki bir insan başka bir insanın gözüne girebilir mi? Hayır, giremez. Bu mecaz anlamda kullanılır ama gerçek anlamda kullanılmaz. Evet. Devam edelim. Altıncı sorumuz, aşağıdakilerden hangisi, hangi deyim kötü bir durumda olmayı ifade eder? Ağzı kulaklarına varmak çok gül, gülen kişiler için söylenilir. Olmaz. Yüzü asılmak, huzursuz olduğu bir kişi bir söz görünce bir anda moralinin bozulması. Bu kötü durumda olmayı göstermez. Başına bir hal gelmek, işte bu kötü bir durumdur. Mesela Allah vermesin trafik kazası yaptı, iflas etti, evi yandı veya yıkıldı, başka kötü şeyler oldu. İşte bu kötü bir hale girmektir. Ateş püskürmek bir an için birine sinirlenmekle alakalıdır Denizli. Bu da olamaz. Yedinci sorumuz, aşağıdaki şıkların hangisinde deyimin açıklaması yanlış verilmiştir? Masal okumak. Sevgili gençler, bazen insanlar konuşur konuşur, sonra dersiniz ki ya yine masal okuyorsun. Yani yalan söylüyorsun. Hiç sözlerin gerçekle alakası yok deriz. Böylesi bir durumda bunu kullanınız. Masal okumak, buradaki açıklaması da doğru verilmiş. İnandırıcı olmayan söz söylemek, bu doğrudur. Bize yanlış olanı söylüyor. Bu doğru olan. Ağız yapmak. Ağız yapmak da bazı insanlarla bir iş yapmak istersiniz. Bazı insan karşınıza gelir. Evet öyledir, evet böyledir. Tabii ki yaparız, tabii ki gideriz. Ama aslı yoktur. Böylesi kişiler için ne deriz? Yine ağız yapıyorsun. Hiçbirinin aslı gerçekle alakası yok dersiniz. Güzel ve kibar konuşmak bununla alakalı değildir. Bu yanlış kullanılmıştır. Cevabımız Bursa'dır. Mumla aramak, bir iş yaparken dersiniz ya sevgili gençler, ah keşke babam olsaydı, Ahmet olsaydı, o bunu çok iyi yapardı, falanca şunu çok güzel yapardı, keşke burada olsaydı diye birini mumla ararsınız. Ne yapmış, ne yapmış olursunuz? Onu büyük bir istek ve özlemle hatırlamak Veya aramak durumunda kalırsınız. Ceyhan'da doğru verilmiştir. Acemi çaylak, birinin tecrübesiz olması, yeni işte işe yeni girmesi, toy olması, tecrübesiz olması durumunda kullanılır. Bu da doğrudur. Cevabımız Bursa. sekiz. Amcam mahalledeki gariban çocuklara çok üzülür. Her zaman onlara nokta nokta. Yukarıdaki boşluğa hangi deyim gelmelidir? Bakalım. Amcam mahalledeki gariban çocuklara çok üzülür. Her zaman onlara kanat gererdi. Kol, kanat germek nedir? Koruması altına almak. Cevabımız Adana gibi görünüyor ama diğerlerine bakalım. Çocuklara çok üzülür, işleyen demir pas tutmaz, olmaz. Çocuklara çok üzülür, onlara bal dök yala, olmaz. Çocuklara çok üzülür, onlara her zaman çamur atmak olmaz. Cevabımız Adana'dır. Onlara kol kanat germek. Dokuzuncu son sorumuz. Ali iş yerinde herkesin gözüne batmış. Sonunda fabrikadan ayrılıp iş aramak zorunda kalmış. Sevgili gençler, altı çizili deyim ile anlatılmak istenen nedir? Buradaki altı çizili deyim nedir? Bir kişinin bir yerde insanları rahatsız etmesi, insanları bıktırması, insanların artık o kişi için illallah demesi, yani o kişinin başkalarının nazarında kötü bir şekilde onları rahatsız etmesi, göze batması. Bakalım anlatılmak istenen nedir? Budur. Peki bu düşüncemize uygun şık hangisi, hangisidir? Efendiliği ile dikkatini çekmesi, hayır sevgili gençler, olamaz. Niye? Burada olumsuz bir durum var. İnsanları rahatsız etmiş bu adam. Hayran bırakmak, herkese hayran bırakması, dikkatleri çekmesi, hayır, hayran bırakamaz. Olumsuz bir tavırda bulunmuş. Çalışırken sakallı ile insanların gözüne batması, hayır bu da değildir. Bu şaşırtmaca bir şıktır. Çoğunuz C diyebilirsiniz. Sakarlık başka bir şey sevgili gençler. Bir insan iyi olabilir, terbiyeli olabilir ama sakar olabilir. Yani dikkatsizdir. Bir anda sağa sola bakar, ne yapar? Sakarlık yapabilir ama iyi bilir biri olabilir. Olumsuz tavırları ile insanları rahatsız etmek, cevabımız Denizli'dir sevgili gençler. Sorularımız burada bitti. Umarım faydalı olmuştur sevgili gençler. Sözcükte anlam sorularımızın birincisi, ikincisi, üçüncüsü çekildi. Daha beş, altı, yedi, sekiz devam edecek. Oynatma listelerinden görürsünüz. Umarım faydalı olmuştur. Allah zihin açıklığı versin. Başarılar diliyorum sevgili gençler.